Sevgili çocuklar, bugünkü dersimizde iki basamaklı doğal sayılarda onluklar ve birlikleri göreceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yirmi beş sayısının içerisinde onluk ve birlikleri göreceğiz. yirmi beş sayısındaki beş rakamının olduğu yer birlikleri, iki rakamının olduğu yerde onlukları göstermektedir. O halde yirmi beş sayısında iki onluk, beş birlik bulunmaktadır. Hatta biz şurada iki onluğun yirmi ettiğini, beş birliğinde yine beş ettiğini biliyoruz. yirmi ile beşin toplamı yine yirmi beş edecektir. Gelelim ikinci çalışmamıza. Yine burada kırk yedi sayısı var. kırk yedi sayısının yedinin olduğu basamak birlikleri gösteriyor ve buradan giden okumuz yedi birlik. dört sayısının bulunduğu da dört onluğu gösteriyor. Yani yedi birlikleri, dört onlukları. Hatta buraya biz birler basamakları basamağı, buraya da onlar basamağı diyeceğiz ileride. Şimdi bakalım yine yedi birliğimiz yedi yapıyor. dört onluğumuz da kırk yapıyor. İkisinin toplamı yine kırk yedi yapıyor. Gerçi e, basamak olarak üç basamak sayılar yok ama biz yine yüzlükleri sayarken bine kadar sayı saymaları biliyoruz. O yüzden bir tane de buraya ayrıca üç basamaklı bir sayı koydum. Burada dört birlikleri, sekiz onlukları, iki de yüzlükleri göstermektedir. dört birlik dördü, sekiz onluk sekseni, iki yüzlük iki yüzü göstermektedir. Yine bu üçünün toplamı yine iki yüz seksen dört yapmaktadır. Şimdi bunlarla ilgili alıştırmalarımıza gelelim. Hemen kalemimizi alalım.
Şimdi burada kırk altı sayısını görmekteyiz. kırk altı sayısını abaküsle oluşturalım. Şimdi burada dört onluğu göstermektedir. Hemen buraya dört tane onluk yapalım. bir, iki, üç, dört. altı ise birlikleri göstermektedir. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi gördüğünüz gibi burada kırk altı sayısının içerisinde dört onluk, altı birlik, dört onluğumuz kırkı, altı birliğimiz de altıyı gösterir. İkisinin toplamı da kırk altıyı oluşturur. Şimdi ikinci alıştırmamıza bakalım. Burada da sayı abaküsünde onluk ve birlikler var. Bakalım onluklar kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. beş onluğumuz elli eder. bir, iki, üç tane birliğimizde üç eder. İkisinin toplamı elli üç eder. Hemen onu burada belirtelim. elli üç. İkinci sayfamızda sayıların basamak değerleri. Yine iki basamaklı doğal sayılarımız var. Birler basamağı, onlar basamağı. Birler basamağındaki altının bize gösterdiği altı birlik, yani altıyı göstermektedir. Onlar basamağındaki dört de dört onluğu, yani kırkı göstermektedir. kırk ve altının toplamı olan kırk altı da yine ilk baştaki bizim doğal sayımızı göstermektedir. Burada da elli yedi sayısının onluk ve birliklerini gösteriyor. yedi birlik, beş onluk, okunuşu da elli yedi, rakamla yazılışı da beş ve yediden oluşan elli yedi. Burada yedi birler basamağı, beş onlar basamağı olmaktadır. Şimdi elli üç sayısıyla ilgili bir çalışma yapalım. Gördüğünüz gibi onlukların olduğu yerde bir, iki, üç, dört, beş onluk var. Bunları onar onar sayarsak on, yirmi, otuz, kırk, elli. Yani burada beş onluk elli sayısını göstermektedir. Birliklerimiz de bir, iki, üç tanedir. üç tane birlikte üçü göstermektedir. Bakın zaten altlarında yazıyor. beş onluk, üç birlik. Sayı olarak okuduğumuz zaman elli üç. Basamak adlarını söylersek beşin olduğu yer onlar basamağı, üçün olduğu yer birler basamağı. Basamak değerlerini söylediğimiz zaman onlar basamağındaki beşin değeri ellidir. Zaten burada noktacıklardan da anlıyoruz, elli tane nokta var. Birler basamağındaki üçün basamak değeri de üçtür. İkisini topladığımız zaman elli ile üçü topladığımız zaman eşittir. Yine elli üç sayısını elde ederiz. Hoşça kalın sevgili çocuklar.